Üzülmeyin. Bu bir müjdedir. Bu bir müjdedir. Peygamber Efendimiz diyor ki, İsrail öyle azgın olacak ki, İsrail öyle kan akıtacak ki, uyumuş olan, uyuşmuş olan İslam alemi onunla ayağa kalkacak. Bakın bu katil İslam alemini ayağa kaldıracak. Birliğini, beraberliğini o sağlayacak. Dualarla sağlayamadığımız birliğimizi İsrail vahşetiyle sağlayacak. İsrail'i bugün bütün taşlar himaye ediyor. Taşlaşmış Avrupa devletleri, ağaçlaşmış Avrupa devletleri Yahudi'yi himaye ediyor. Kimyasal silahlar atılıyor, bombalar yağmur gibi yağdırılıyor, hiç kimseden ses yok. Şimdi anladınız mı? Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. Müslümanın Müslümandan başka dostu yok.